AutoCAD Electrical tüm AutoCAD özelliklerinin yanında elektrik kontrol tasarımına yönelik özel araçlar içerir. AutoCAD Electrical proje tabanlıdır. Bir projede ilişkili çizimler yaratılır. Project Manager penceresinde projeler yönetilir. Burada yeni çizim yaratabilir, var olan çizimleri projeye dahil edebilir ve çizimleri açabilirsiniz. Proje özellikleri kütüphane seçeneklerini ve diğer ayarları içerir. Ayarlar arasında etiketleme biçimi, tel numaralandırma özellikleri yer alır. AutoCAD Electrical üç farklı referanslama stili destekler. X Y ızgarası, X sınırları ve referans numaraları. Katalog gezginini kullanarak bileşenleri çizime yerleştirebilirsiniz. Bir bileşeni çizime yerleştirdiğinizde buna özel bir etiket atanır. Burada menüyü kullanarak da çizime bileşen yerleştirebilirsiniz. Bileşenlerin istediğiniz katalog özelliklerini yazdırabilir ya da düzenleyebilirsiniz. Bileşenlerin yerleri değiştiğinde teller de otomatik olarak kırpılır ya da uzatılır. Teller silindiğinde bağlantı noktaları ve aralıkları da otomatik olarak kaldırılır. Bir bileşeni kopyaladığınızda bu bileşen yeniden etiketlenir. Aralarında bağlantı bulunan bileşenler arasındaki ilişkisellik bilgisi otomatik olarak yaratılır. Bu bağlantılar farklı şekillerde gösterilir. Teller özel bir katmana yerleştirilen doğrulardır. Bir bileşenin üzerinden geçen bir tel otomatik olarak kırpılır. Tel numaraları teker teker ya da çizim ve proje ölçeğinde otomatik olarak yerleştirilir. Sinyal okları ile tellerin devamlılığını gösterebilirsiniz. P L C modülleri dinamik olarak yaratılır. Devre kurucu özelliği ile seçimlerinize göre hızlıca devreler oluşturabilirsiniz. Devre kurucu aynı zamanda tanımlanan kriterlere göre tel boyutu da önerebilir. Devre elemanlarını tek tek buradan seçip tanımlayabilirsiniz. Şematik bileşenleri seçerek panel yerleşim çizimleri yaratabilirsiniz. Seçilen bileşenin tüm özellikleri panele aktarılır. Bir bileşen çizime yerleştirildikten sonra bunun yanında ayırıcı bir sembol göreceksiniz.
AutoCAD Electrical istediğiniz tarzda raporlarını almanızı sağlar. Raporlar malzeme listeleri, tellerin nereye bağlandığı, tel etiketleri gibi raporlardır. Var olan standart raporların dışında kendi özel raporlarınızı da üretmeniz mümkündür. Raporu Excel ya da veri tabanı formatlarında dışarıya aktarabilirsiniz. İsterseniz tablo stilini seçerek raporu çizim ortamına tablo olarak da yerleştirebilirsiniz. Projenizin tüm çizimlerini tek bir P D F dosyasına aktarabilirsiniz. P D F dosyaları bağlantıları da içerir. Bu videoda AutoCAD Electrical'ın öne çıkan bazı özelliklerini göstermeye çalıştık.